They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in açıklamasında bahsedeceğiz arkadaşlar. Supercell dün olmalıydı galiba. <coughs> Bir gönderi paylaştı ve bu gönderide bakın bir dakika. Bu gönderide bakın güç yemeklerinin hepsinin tamamlayacağımız açıklandı. Yani güç yemeği her gün ücretsiz verilecek. Bir diğer şeyimiz ise Supercell'in açıkladığı bir şeyler. Mesela bu bazılarına ücretsiz gelebilir. Tabi bu tamamen şansa bağlı ama yani bakın bu da gelebilir. Yani parayla satın alınan bütün kostümler buraya ücretsiz olarak size gelebilir. O yüzden Supercell'in açıklamasında dediği gibi her gün Yengeç restoranına girip ücretsiz ödüllerinizi almayı unutmayın. Supercell'in açıklaması böyleydi arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.